Memleket hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah sılayı bir daha görmek istiyorum. Kır şehre varsam ya akşam sabah topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Kamanı, mucuru, çiçek dağını, kındam dinek bağı hem öz bağını, köylü, kentli, hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Hacı Bektaş Ahi Ervan Sultanı, Aşık Paşa Kaya Şeyhi Cananı, İmarette Neslim Şeyh Süleyman'ı, Aşk ile bağrıma sarmak istiyorum. Ne büyüktür zevki yurdu görmenin, Kaç senenin hasretine ermenin, Dört bir yanda met edilen termenin, Şifalı suyuna girmek istiyorum. Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köftür iğde koysaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cevizi de dişle kırmak istiyor. Bir de gitsem deyzem beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, hele azıcık da sızgıt verseydi, o an pirzolayı yermek istiyor. Söğürmelik bir et çıksa satırdan, Köşmerimle mantı gitmez hatırdan. Kuşluk leğin hedik gelse tandırdan, Kölmeğin içine girmek istiyor. Bir habe kemeği yüklesem sırta, Çıksam bir alamaç yapacak sırta, Beş göğsü van üç kaynamış yumurta, Yufka ekmeğinden dürmek istiyor. Bir düğün olsa da bir kayın gitsek, Dokuz butlu tavuk lafını etsek, Tam pilavı gelse yisek tüketsek, Davullu zurnalı dernek istiyorum. Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle davaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, Boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arpada şöyle bir bahçe bulsak, çalpudan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsa o tatlı günlere ermek istiyor. Seyirdip dolaşsak hep tarla dapan, ketlik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa hızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Entiharemi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, başangıdır diye mahalle bıksa, kesetle camları kırmak istiyor. Cesurluğum tutsa şöyle kasılsam, yaylıların arkasına asılsam, kamçıyı yiyince yere yasılsam, yollarda ağlayıp durmak istiyorum. Ceviz kaval etsem, sakam da toksa, cızgılı oynarım, eneğim çoksa, hele ütülünce bir dönüş çıksa, sumsuk yemek hem de cırnak istiyorum. Tokçik çik birre mirre bir aşık atsam, sakanın dımığına kurşun akıtsam, 300 ene gütüp cebe bakıtsam ne şişiyon la dedirmek istiyorum. Görür mola bu fakirin gözleri, kızıl ırmak kolu, berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi, ırmak istiyorum. Kim sorarsa yazdım bunları niye, gelecek nesile kalsın hediye, Kırşehir'de doğdum Türkmenim diye, her yerde göğsümü germek istiyorum. Ey şemsi yastıvan ümitli kulsun, Kısmet ise gayın yerini bulsun hemşeriler buna vasıta olsun kır şehire selam vermek istiyorum